Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından sizlerle beraberim. Bugün sizlerle beraber bursumuzun devam etmesi için başarılı olma durumu neye göre belirlenmektedir? Buna göz atacağız. Öncelikle arkadaşlar, başarılı olma durumu burs öğrenim kredisi alan öğrencilerin başarı durumları YÖK Öğrenci Bilgi Sistemi üzerinden sorgulanmaktadır. Hazırlık sınıfı öğrencileri hazırlık sınıfını geçerek bir üst sınıfa başlamaları, diğer sınıflarda ise dörtlük sistem üzerinden not ortalaması 2 ve üzeri, yüzlük sistem üzerinden not ortalaması 53,33 ve üzeri olan öğrenciler başarılı olarak değerlendirilmektedir. Not ortalaması bu puanların altında kalan veya hazırlık sınıfını geçemeyen öğrencilerin bursu öğrenim kredisine dönüştürülmektedir arkadaşlar. Bursu öğrenim kredisine dönüştürülen öğrenciler başarılı olmaları durumunda tekrardan bursa çeviremiyorlar arkadaşlar. Kredi olarak devam ediyor. Yani sizin not ortalamanızı sürekli olarak belirli bir seviyenin üzerinde tutmanız şart. Yine KYK kredi ve burslarla ilgili bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Sizler de kanala abone olup bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.